Nutkum tutuldu derken pek çok haberle bir bağlantısı var. Bu etiketin ve ilk bağlantı elbette Covid-19'la ve onunla başımızın ne kadar belada olduğuyla ilgili. Günlerdir bahsediyoruz. Dün bir günde 346 insanımızı kaybettik. 346. Herkes bunun ne kadar büyük bir şey olduğunu anlatmaya, ifade etmeye çalışıyor. Herkes bunun için uğraşıyor. Uçak dolusu diyen var. İşte her gün şu kadar bir kıyasla anlatmaya çalışıyor. Biz bugünden itibaren elimizden geldiğince onları rakam olmaktan veya bu türden uçak dolusu filan diye garip kıyaslamalarla anlatmaya çalışmaktan başka bir yönteme doğru gitmek istiyoruz. O da o insanların arasından ulaşabildiklerimizin hikayelerini veya kim olduklarını, nasıl aramızdan birileri olduklarını sizinle paylaşmak. Elimizden geldiğince yapacağız bunu çünkü arkamda da görüyorsunuz tabloda rakam ama yürekte acı onlar.
Bu işin sonu iyi gözükmüyor.
İşte o rakamlardan oluşan soyut tablonun sadece bir ildeki somut görüntüsü. Ankara'da artan can kayıpları üzerine yeni bir bölüme defnedilebiliyor hayatını kaybedenler.
Vaka sayısı arttıkça kaçınılmaz bir şekilde yoğun bakım doluluk oranları, hastane doluluk oranları ve mortalite yani ölüm oranları da artış gösterecektir. Acil servise geldiği zaman hiç servislere çıkmadan direkt yoğun bakımlara yatan hastalar da gelmeye başladı.
Son mutasyonla birlikte durum bu kadar kritik. Hastalar doğrudan yoğun bakıma girebiliyor. Tablo ağırlaştıkça hastaneler yükü karşılayamaz, hastalarsa virüse direnmekte güçlük çeker duruma geldi. Son 24 saatte 346 kişi daha hayatını kaybetti.
Ölüm sayıları günlük olarak baktığımız zaman ortalama 320 falan olmaya başladı. 10 günde 2500 deyince insanın dili bile telaffuz etmek istemiyor. Aylık ölüm oranları böyle giderse 10.000'i geçecek gibi duruyor. Bu bizim hiç arzu etmediğimiz bir şey. Baştan beri de görmediğimiz bir durum.
Salgının başından bu yana şimdiye kadarki en fazla kayıp 2020 Aralık ayında yaşanmış, 7135 kişi can vermişti. Ocak 2021'de 5112 kişi daha eklendi. Henüz Nisan ayı bitmemişken bile 5076 hayat daha söndü.
Hasta sayısı artıyor ama bizim sayımız artmıyor. Hastaya daha az süre vizit yapmak durumundasınız. Daha kısa sürede daha çok hastaya bakmak durumundasınız. Bütün bunlar sağlığın kalitesini de tabii ki olumsuz olarak etkiliyor. Daha ağır hastalar geldikçe bizim onları ayıracağımız zaman artacağı için normal diğer hasta olan insanlara ayıracağımız zaman da çok düşüyor.
Yoğun bakımlarda da aynı şekilde.
Ankara'daki mezarlıklardan gelen bu yoğunluk görüntüsünün daha ağırı İstanbul genelindeki mezarlıklarda yaşanıyor. İstanbul genelinde bulaşıcı hastalık sebebiyle son bir haftada ortalama 130-140 kişi hayatını kaybederken tablonun ağırlaşan yüküyle bu sayı dün itibariyle 200 kişiye yaklaştı.
Lütfen toplu alanlarda buluşmayalım. Yıkama esnasında kabinlere girmeyelim.
Tabloda birer sayı ama her bir ölüm sevenleri, yakınları için acı demek. Belki de hayatlarının alt üst olması demek. Her an herkesin o tabloya girmesi mümkün. Tıpkı Kocaeli'nde çalışan 52 yaşındaki kebap ustası Yahya Şoraklı gibi. Afyonkarahisar'da İlkokul Müdürü İzzet Koçak da 56 yaşında virüsle olan mücadelesine yenik düştü. Edirne'de ise gazeteci Mustafa Yaraşır. Tüp bebek yöntemiyle hamile kaldıktan sonra koronavirüsten ölen 31 yaşındaki Gülhan Baruönü Sancı ve bebeği de gözyaşlarıyla toprağa verildi.